Size Brookhaven'la devam ediyoruz. Ee, Brookhaven'da çok güzel oyunlar oynayacağız ve çok güzel şeyler yapacağız. Şimdi Starbucks'tayız. Starbucks'a geldik arkadaşlar. Starbucks'ta e, bir sürü şey yapacağız. Bir sürü oyun oynayacağız. Sonra da arabamıza gidip gideceğiz. Şimdi hemen bir kahve alalım. Kahve. Burada zaten para ödeme yeri var. Hmm. Hemen bir Starbucks kahve alalım. Kahve şuradaydı. Aa, dur. Bunun içinde kahve yok. Hı. Şimdi arabamıza gibi binip şey yapacağız arkadaşlar. Ee, bir yerlere gideceğiz. Sonra ev alacağız. Evden sonra başka ne yapsak işte. Başka ne yapsak bilmiyorum. Başka şeyler de yapacağız. Şimdi hemen şuradan şöyle dönelim. Ev bulmaya çalışacağım. Çünkü ev bulmam lazım. Burası nasıl bir şey? Yokuş ev var. Yok, burası paralı ev. Evet, burası paralı ev. Robux diyor buna. Ben buna Robux mu harcamam. Ama şimdi burada bir ev var. Ben buraya paramı harcarım mesela. Bir dakika. Kardeşim. Ta ev yapmamış da diyor ki hemen arabamızı kaldırıp başka bir araba alacağım arkadaşlar. Şu arabayı alacağım. Bu ara, bu daha iyi. Yani motorla aynı şey diyelim. Şimdi ev bulmaya devam edelim. Burada da birisi oturuyor. Şimdi hemen hızlıca bir eve gidelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, ev bulmaya çalışacağız. Şimdi evimizi bulacağız, tamam mı? Buradan sonra böyle e, değişik saçma sapan şeyler yapacağız. Yani değişik bir şey işte. Işığımızı açalım. Anam. Arkadaşlar gördünüz mü? Bana bilerek çarptı. Abi ne yapıyorsunuz? Bak ya. Daha benim kim olduğumu bilmiyor arkadaşlar. Şimdi ben onlara gösteririm kim olduğumu. Gel bakalım. Biz polisiz polis. Polisiz. Hadi bakalım. Şimdi hemen sirenler. Dur, nasıl çalacağız lan? Heh. İşte. Sirenleri de çaldık arkadaşlar. Şimdi adam nerede? Heh, adamın peşine düştüm. Adam zaten çok uzaklaştı. Ona bir şey olmaz. Onu yakalayacağım. İşte orada. Onu da arkadaşlar.
Evet, kol. Buradan dönüp onu yakalayabilirim belki. Buradan, oradan çıkacağım. Tabala. Evet, yok o değil. Şimdi arkadaşlar burada bir ev kardeşim. Dur bakayım şurada neymiş bu? Buradan gitsem bir şey olmaz. Ha bak burası şey yola çıkıyor, cadde. Evet burası cadde. Ben mecbur bir otelde kalacağım. Bir otel bu Brooks. Evet bir otelde kalacağım. Bakayım. Arabayı bırakayım kardeşim. Hemen otel aldım. Evet artık benim otelim. Hemen otelin kapısını kapatalım. Kameraları da var arkadaşlar. Yani şöyle her yeri görüyor. Beni de görebiliyor. Biraz bilgisayarımız var. Hmm. Başka bir oyun oynayalım arkadaşlar. Roblox. Yani Roblox'u açacağım yok. Lan? Bir dakika. Benim kaç yıl borcum var? Oha. Neyse neyse. Yok yok. Hangisini olmak istiyorum? Sorurum tabii ki de. Şimdi hemen Roblox. Evet. Roblox'u oynayalım. Bir kahvemizi de alalım. İç harcım. Ne iç mi? Hı, şimdi çıkalım biraz kahve iç harcım. Neden içmiyor? Ha. Ee, bura vaş. Ben burada yıkanayım biraz. Ha? Artık. Ha doğru yani. Böyle güzel bir yıkanayım. Ee, oh. Şöyle. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi çıkalım. Elimizi yüzümüzü falan yıkayalım. Elimizi yıkayalım. Şöyle tuvaletimizi falan yapalım. Yaptık arkadaşlar. Hemen şimdi çıkalım dışarı. Evet arkadaşlar. Şimdi hemen e, şey yapalım arkadaşlar. Hemen başka bir yere gidelim. Brookhaven Airport, Airport falan filan. Şimdi şu arabayı da yapalım. E, arkadaşlar şimdi e, bu yapacağımız şeyde şey yapacağız. E, Burada böyle saçma sapan bir hareket yapacağız. Harekette gideceğiz, adamlar falan filan işte yoklayacağız, yoklayacağız. Oo lan bu ne ya? Zengin arabası, tam bir zengin. Şimdi şu buradaki şeyle gidiyor, kaykayla. Ben şuradan şöyle Brookhaven School'da bir şey görmüştüm arkadaşlar. Onu deneyeceğim. Bir, bilirsiniz bir video vardır. O kanalıma çok abone gelir. Şimdi hemen Brookhaven School'daki o olan şeyi deneyeceğim. Hemen girelim arkadaşlar. Buraya girdik. Şimdi adamlar burada hayalet var. Bakın. Ses duydunuz mu? Ee, şimdi arkadaşlar burada videoyu bitireceğim. Görüşürüz arkadaşlar ve bye.